Peki size bir şey sormak istiyorum. Aşk ile barış nasıl bağlantılı?
Evet. Şimdi aşk, barış ve aşk aslında insanlığın odak noktaları.
Hı hı.
Tabii her şey aşkla başlıyor.
Evet.
Aşk olmadan çocuklar da doğmaz.
Evet.
<laughs> Aşk olmadan insanlık olmaz.
<laughs>
O yüzden aşkla başlarız, barışla da tamamlarız olayı. Ve aşkın, şimdi az çok herkes aşk yaşamış, bir sevgisi olmuş, sevgisi var, sevdikleri var. Şimdi sevginin, aşkın temeli nedir? Barıştır tabii ki. Kavga olursa sevgililer arasında, sevenler arasında, aşıklar arasında o bozuluyor. Aşkın e, gizemi, aşkın efsunu, büyüsü bozuluyor.
Hı hı. Evet.
Her bir kavgayla, çatışmayla bir parça aşktan daha da ayrılıyor.
Aynen.
O yüzden aşk için aslında vazgeçilmez bir unsurdur, bir temeldir barış. Biz aşkta, sevgililer arasında, sevenler arasında o barışı, o huzuru inşa edebilirsek, tabi aşk sonsuz bir olgudur. Başka olguların içinde aslında bir sonsuzdur. Çünkü aşkla varoluş başlıyor, varoluş duruyor ve varoluş devam ediyor aslında. O yüzden aşkın temelinde kesinlikle barış var ve sevenler o sevgiyi, o aşkı arttırmak için kesinlikle o içsel barışı, o içsel olacak, onu bireysel barışı inşa etmeliler. O yüzden sevenler, özellikle aşıklara diyoruz ki sizin aşkınız güçlensin, artsın, çiçek açsın ve kendinden geçici bir mutluluk içinde olmanız için barışa dikkat edin.
Hı hı.
Her an çatışma, kavga, sürtüşmede kendini frenleyeceksin.
Hı hı.
Frenmene, frenlemen gerekiyor ve barışı düşünmen gerekiyor. Ben bu çatışmayı nasıl atlatabilirim? Onun içinde sunduğumuz belirli bir çok can alıcı, güçlü teknikler var.
Hı hı.
Ne yapacaksın ve teknikler nefesle başlayan teknikler var.
Yine evet.
Tam barış nefesi bir tekniğimiz var. O nefesle sen içsel barışı inşa etmeye başlayacaksın. Ondan sonra devamı da var. Biyoenerji teknikleri.
Hı hı.
Yani burada bir teknoloji sunuyoruz. Sadece kelimelerle değil, konuşacağız. Barış güzel, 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 sonra da unutulacak. Yok, biz insanlığa belirli bir teknoloji, teknikler sunuyoruz ki içsel barışı güçlendirsin, geliştirsin ve aşıklar arasında, sevgili, sevgililer, sevenler arasında hiç kavga, savaş olmasın.